Türk futbolu son günlerde büyük bir sarsıntının içinde. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun "bahis oynayan hakemler var" sözlerinin yankıları sürerken, adı bu iddialarla anılan hakem Zorbay Küçük'ten ilk açıklama geldi. UEFA ve FIFA'nın da yakından takip ettiği süreçte, Zorbay Küçük'ün bir Avrupa maçından alınması tartışmaları daha da büyütmüştü. Hakem camiasında büyük yankı uyandıran gelişmelerin ardından, Zorbay Küçük sessizliğini bozdu ve hesabından oynanan bahislerle ilgili konuştu. Gazeteci Ersin Düzen'in haberine göre, genç hakem yakın çevresine yaptığı açıklamada, "Ben bahis oynamadım," diyerek kendini savundu. Ancak iddiaya göre Küçük'ün kişisel hesabından Arjantin Ligi karşılaşmalarına toplam 40 TL'lik iki kupon yapıldığı tespit edildi. Zorbay Küçük, bu küçük tutarlı bahislerin kendi bilgisi dışında oynandığını öne sürerek, "Hesabıma parayı kimin gönderdiğini bilmiyorum," ifadelerini kullandı. Skandalın yankısı yalnızca Türkiye ile sınırlı kalmadı. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarının ardından, MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu doğrudan UEFA Hakem Komitesi Başkanı Roberto Rosetti ile iletişime geçti. Bu görüşmenin hemen ardından, Avrupa'da görev alması planlanan Zorbay Küçük'ün maçı iptal edildi. UEFA'dan gelen bilgilendirme maili ile durumu öğrendiği belirtilen Zorbay Küçük, bu olayın ardından büyük bir şok yaşadı. TFF Disiplin Kurulu ise, Küçük hakkında yürütülen sürecin tamamlanmasının ardından kararını kamuoyuyla paylaşacak. Futbol camiasında ise tek bir soru yankılanıyor. Bu olay münferit bir hata mı, yoksa Türk hakemliğinde çok daha derin bir krizin habercisi mi?